Merhaba Fatih.
Merhaba Zeynep. Hoş geldin.
Ne yapıyorsun? O cihaz nedir?
Bu cihazın adı pH metre. Son günlerde musluk suyunun tadında bir değişiklik olduğunu söylüyordu annem. Ben de pH metre yardımıyla kullandığımız musluk suyunun asitik mi, bazik mi olduğunu ölçeceğim.
Bunu nasıl yapıyorsun?
Öncelikle pH metre cihazının ayarını yapıyorum.
Cihazın ayarını yapmayı nereden biliyorsun?
Unuttun mu Zeynep? Ben laboratuvar hizmetleri alanında okuyorum. Bizim alanda analizlerde kullandığımız pH metre, mikroskop, refraktometre, etüv gibi birçok cihazın nasıl kullanıldığını uygulamalı derslerde öğrendik.
Laboratuvar hizmetleri alanında ne gibi analizler yapılır?
Zeynep, laboratuvar hizmetleri alanında hayvan sağlığına yönelik olarak bakterilerin, virüslerin özelliklerini öğreniriz. Çeşitli testler yaparız. Kan analizleri yaparız. Bunların dışında her gün tükettiğimiz meyve, et, bal, süt gibi gıdaların analizlerini yaparız.
Oo Fatih, sizin alanda ne çok analiz yapılıyormuş.
Zeynep, daha bitmedi. Bunlar dışında toprak, su, yaprak, bitki ve gübre analizleri yaparak doğru tarım uygulamalarına yardımcı oluyoruz. İnsanlara ve hayvanlara birçok yönden faydalı olduğumuzu düşünüyorum. Ve bu mesleği çok seviyorum.
Ne kadar güzel. Hem hayvan sağlığı, hem gıda güvenliği, hem de tarımsal çalışmalara katkıda bulunuyorsunuz.
Evet öyle. Bu nedenle çok şanslıyız.
Hadi Fatih, şimdi suyumuzun asitik mi yoksa bazik mi olduğunu öğrenelim.
Tamam.
Nasıl yapacağız?
Şimdi ayarladığım pH metre cihazının elektrodunu suya daldırıp bir süre bekleyeceğiz. Cihazdaki değer sabit kalınca ölçüm işlemi tamamlanmış olacak.
Sonuç ne çıktı?
Suyumuz asitik çıktı. Annem haklıymış.
Fatih, ne güzel. Sağlığımız için değerli bir iş yapıyorsun. En önemlisi de sevdiğin işi yapıyorsun.
Evet öyle. Bu meslek sayesinde ülkeme faydalı olacağıma seviniyorum.
Elbette faydalı olacaksın. Düşünsene, sadece tarım ve hayvan sağlığı alanında değil, gıda alanında da çalışabilirsin. Geçerli olduğu kadar değerli bir iş.
Bence de öyle. İyi ki bu alanda okuyorum.
Çok şanslısın.
Kesinlikle.